Bebeklerde burun tıkanıklığı. Bebeklerin burun kanalları çok dar olduğu için en küçük bir ödem ya da mukus varlığında bebekte burun tıkanıklığı karşımıza çıkar. Hırıltı şeklinde olabileceği gibi kaba bir burun sesi olarak da duyabiliriz bunu. Bebeklerde burun tıkanıklığını arttıran nedenler nelerdir diye şöyle sıralayacak olursak, oda havasının çok kuruması, bazen geçirilen enfeksiyonlar, bazen toz, parfüm ya da sigara dumanı da burun tıkanıklığını arttırabilir. Peki ne zaman burun tıkanıklığına müdahale edelim? Eğer bebeğinizin emmesini, uykusunu ya da beslenmesini bozuyorsa burun tıkanıklığı, o zaman müdahale etmek gerekir. Bu durumda ne yapıyoruz? Öncelikle birinci basamak olarak bebeği yatar pozisyona getiriyoruz. Burnuna sağ ve sol tarafa 2-3 damla serum fizyolojik burun damlası damlatalım. Dikkat edin, bu ilaç değildir, normal tuzlu sudur. Bu damlaları da damlattıktan sonra 5-10 dakika bu pozisyonda tutabiliriz. Bebek aksırarak ya da yutkunarak zaten oradaki tıkanıklığı geçirir. Eğer oda havası kuruysa çok, %40-60 arasında nemi tutmaya çalışıyoruz. Özellikle kış döneminde kalorifer kullanımına bağlı olarak olabilir. Oda nemlendiricileri 1-2 saat akşam yatmadan önce yine kullanılabilir bebeğin odasında. Ancak bütün bunlara rağmen yoğun bir burun tıkanıklığı varsa bu durumda da deniz suyuyla burnuna bakım yaptıktan sonra yumuşak uçlu aspiratörlerle bebeğinizin burnunu temizleyebilirsiniz. Ama bu demek değildir ki bebekleri düzenli olarak damla damlatın, burnunu temizleyin. Hayır, eğer bebeğinizde hiçbir şikayet yoksa düzenli bir burun temizliği ve bakım yapmanıza da gerek yoktur.